Merhaba sayın meslektaşlarım. Bugün sizlere iki bin yirmi dört yılı Ağustos ayında Almanya Münih'te sabit giderler dışında, yani kira, elektrik, su gibi sabit giderler dışında bir ayda yaşamak için ne kadar para harcadım, bununla ilgili bir video çekici-, çekiyorum. Bu videonun benim düşünce yapımda olan meslektaşlarıma faydalı olmasını diliyorum. Artıları, eksileri videonun sonunda biraz tartışacağız. Bu videoyu çekebilmek için bir ay boyunca market fişlerini hiç üşenmeden aldım geldim. Bu şekilde gördüğünüz gibi kalabalık bir fiş oldu. Hiç beklemiyordum yani, sayısı epey var. Yani otuzu geçer galiba. Üşenmedim. Bunları bu şekilde, e, biriktirdim. Daha sonra yapay zeka, yani ChatGPT sayesinde bunları sınıflandırdım. Ona fotoğraf attım, bana bunları ayrıştır dedim. Ve sonra Excel'e işledim. Şimdi birazdan bilgisayardan devam edeceğiz. Umarım bu video sizlere faydalı olur. Şimdi bilgisayardan devam etmek için videoyu kesiyorum.
Evet, şimdi bilgisayardan devam ediyoruz. Şunu başta belirteyim. Yani kendim gibi olan bir insan için daha uygun olacak bu çalışma. Et yemeyi, zengin yaşamayı, yani çok para harcamaktan kastetmiyorum. Yani yemek yapmayı, evde yemek yaptırmayı, içli köftesinden tutun. Yani zenginliğine kadar yaşamayı, yemeği, içmeyi seven bir kişiyim. Bunu zaten birazdan e, harcamalarımdan göreceksiniz. Böyle bir kişi iseniz, hani yeme, içme seven bir kişiyseniz, e, bu sizin için geçerli olacaktır. Burada restoran fiyatları da görünecek. E, ne kadar harcamışım onu göreceksiniz. Yeme içme, işte fındığı fıstığı, işte böyle yani zengin yaşamayı seven bir insanım. Yani kaliteli yemeği, mesela et burada var. Yani on euro diyorlar değil mi kıymanın kilosu? O kokudan yenmez yani. Açık ve net söyleyeyim yani. Türkiye'dekiler gibi değil. Yani burada iyi bir et gerçekten on yedi eurodan, yani on beş, on altı, on yedi eurodan başlıyor kilosu. Daha iyileri antrikot gibi böyle güzel yemek isterseniz onlar da yirmi beş, otuz, yirmi dokuz hatta otuz, elliye kadar giden etler var. Yani görünen köy yani uzaktan hoş gelebilir. Yani o işte hormonlu gıdalar hoş gelebilir marketlerde size. Şimdi Aldi, işte D M gibi, Edeka gibi, Fristo gibi, Lidl gibi, Lidl gibi, Netto, Penny gibi yerlerden alışveriş yap-, yapıyorum. En çok Lidl'den yapıyorum. En uygunu ve biraz da kaliteli ürünler getiriyor. Ee, burada o fişleri, e, tarih tarih işledim. İşte yakıtı, restorantı, meyve, sebze, yağ, süt ürünleri, içecek, et ürünleri, diğer gıda dediğimiz şu şekilde. Yani bu sınıfa girebilir ama böyle işte beğenmişiz, almışız, işte, e, bunu da deneyelim, test edelim almışız ya da farklı işte ya da e, geri ödeme için hani bu içeceklerin, e, şeyleri oluyor, paralar oluyor. E, o şekilde karışık bir yer orası. O şekilde isimlendirdim. Temizlik, ev gereçleri var. E, Temizlik ev gereçleri şu zaten şu bölüme girecek galiba, onu e, şey yapmışız. Şurayı da silelim. yirmi bir yapalım. Şurada iki tane aynı bölüm açmışız. Şunu da sarı yapalım. Bu şekilde tek tek işledim. Farklı farklı marketlerden alışveriş yapıyoruz. Çünkü her gün gidiyoruz ya da iki güne bir, üç güne bir gidiyoruz. Çünkü az alalım, taze alalım mantığında. İşte gelmişse işte organik bir e, yumurtadır, organik işte tavuktur. Mümkün olduğunca organik yani. Bu şekilde beslenen biriyim. E, devam ettiğimizde e, şu şekilde şey yapalım. Mesela dondurma yaz ayı olduğu için sekiz dokuz kere yedik yani. iki üç güne bin, hadi arabaya bin, hemen orada güzel dondurma veren var. İki top aldığın zaman zaten kişi başı e, üç nokta dört T L, yani iki, iki kişi altı buçuk yedi eurodan aşağı çıkamıyorsun. Yani sekiz dokuz kere gittin, elli beş civarı yazdım ona. Ee, ondan sonra Fristo içecek mesela su. Bu dediğim yer su. İşte buralarda da işte ayran su, ayran su. Süt ürünlerinde peynir ağırlıklı e, şekilde gidiyor. İki kere dışarı çıktım. Yani şey dışarıda yedim. K F C'den yedim. Orada e, otuz beş otuz şey yaptım. E, tavuk but yedim. O da çok sağlıklı değil ama en dışarıda yiyebileceğim en ideal yer orasıydı. Onu tercih ettim. Onun dışında hiçbir dışarı restoranta çıkmadım. Ama e, doğayı çok gezdik. Yani elli, yirmi, yirmi beş, yirmi, yirmi işte hani Türkiye'de elli liralık yakıt çekiyoruz diyoruz ya. Onun gibi işte iki yüz, gerçekten iki yüz T L'lik, iki yüz euroluk yakıt aldım. Yani şurada iki yüz euroluk. Araç yıkama, bir kere aracı yıkattım. Mesela yirmi euro. E, meyve mesela meyveye çok para vermişiz yani kışa göre. Çünkü niye? İşte kavun geldi, karpuz geldi, alıyoruz. Sebze işte elli yedi euro. İşte yağ çok tutmamış. Yağ çok almıyoruz. Ee, sekiz nokta yedi euro. Türkiye'de belki şu an yağ, yağ pahalı geliyordur. Süt ürünlerine işte bunun içinde süt var, peynir var. Yani bunu bu şekilde düşünebilirsiniz. Peynir var vesaire vesaire. doksan dört euro. İçecek yetmiş sekiz euro. İşte bunun içinde su var, e, ayran var vesaire. Kola hiç almadık yani. Et ürünleri, evet. Bu et ürünleri deyince kırmızı et olarak düşünmeyin bunu. Tavuk alıyorsunuz. E, şimdi ben ekmek almadım bu ay hiç mesela. Diyet yapmaya çalışıyorum. Hiç ekmek almadım yani. Ve işte tavuk göğsü salata, tavuk göğsü, işte kırmızı et salata. Yani bu şekilde bu ayı bitirmeye çalıştım. E şimdi et, yani benim gibi böyle beslenenler varsa iki yüz on sekiz euro civarı tutmuş. Kırmızı et bunun yani yüz on beş yüz yirmi eurosu tutar. Gerisi de tavuk işte. Yani fiyatı tabii pahalı oluyor organik aldığın zaman. Diğerleri de yüz yetmiş dört. Onun içinde çok karmaşık şeyler var işte. Yani işte ufak tefek işte aklınıza gelecek bütün ürünler. Yani işte ekstra aldığınız fındık, fıstık, anlatabildim mi? Kuru üzüm, yani onun gibi şeyler düşünebilirsiniz. Yani birçok şey. Yani aklınıza gelecek bu şekilde e, sınıflandırdım. Temizlik ev gereçleri yetmiş dört euro. Bu da işte e, tuvalet kağıdı, işte yumoş, bilmem ne vesaire vesaire. O tarz. Yani fişler şahit. Yani ben kafamdan atmıyorum. Bu kadar tutuyor. Kişisel bakımda yetmiş dokuz işte hanımın şampuanı, benim şampuanım vesaire. Anlatabildim mi? Onun gibi şeyler. Jiletli falan filan. Bu şekilde bin iki yüz euro tuttu.
Şimdi diğer e, yani Almanya'da e, yaşamak iyi mi? İyi. Şimdi yorumumu yapıyorum. Kötü değil. Yani işiniz varsa ve üç bin euro ve yukarısında bir maaşınız varsa, tek kişi çalışıyorsanız, yani eşiniz çalışmıyorsa, yani para biriktirmeden ideal bir şekilde yaşarsınız. Yani kaygısız, yani Türkiye'de biraz inişli çıkışlı ya, burada öyle değil. Kaygısız Almanya'da yaşarsınız. Çocuklarınız da varsa e, işte kim işte desteği var işte devletin iki yüz elli iki yüz elli çocuk başına. O şekilde yaşarsınız. Şimdi tatile gittiğiniz zaman, şimdi burada biraz daha e, gerçekçi olacağım. Şimdi Münih bölgesinde iki odalı bir yer. İki odalı bir yer. Kira diyelim buraya. Kira. Tamam mı? Kira diyelim. Bunun üstüne eklemeler yapıyorum. bin üç yüz elli euro. Ondan sonra e, işte ısınma iki yüz euro, elektrik işte yetmiş seksen euro, su falan. Yani üç yüz üç yüz elli euro da internet falan desek, faturalar desek. Fatu, faturalar, faturalar desek. Yani ev faturasından bahsediyorum. üç yüz elli euroyu bulduğunu varsayıyorum. Ondan sonra internet, internet, internet. elli euro. İki kere, yani telefon dahil, telefon artı ev interneti dahil elli euro. Ee, televizyon vergisi, T V vergisi, vergisi, T V vergisi. O da e, yirmi euro aylık. Daha çok şeyler var da e, şimdilik bu kadar. Böyle kabaca ekleyelim. Diğer daha göze gözükmeyenler var. Ama e, bu ay verdiğimize göre, hani yani yaşadığımız standartlara göre düşünürsek iki bin dokuz yüz. Ben dediğim gibi üç bin, yani üç bin euro ve yukarısını alan ideal yaşar. Şimdi e, bazı şeylerden e, kısmazsan yani tatile de gidemezsin. E şimdi bu yaz ayı olduğu için biraz fazla harcama. Hadi kış ayı bunu yakıtımız biraz düşer. O düşer, bu düşer. Yani kış ayı geldiği zaman biraz daha düşer. E işte tatile gidip geldiğiniz zaman borçla gelirsiniz. Nasıl borçla gelirsiniz? E şimdi tatile buraya bu sadece bu para düşünmeyin. Yani senede bir kere tatile gittiğinizi varsayalım. İki kere de saymıyorum. Eğer çocuğunuz varsa ayrı. Benim gibi Gaziantep gibi böyle aktarmalı bir yerden uçak bileti alıyorsanız şu an bakın yedi, işte bagaj ekleyeceksiniz oraya. Bagajsız olmuyor. Bagaj ekleyeceksiniz. Kişi başı sekiz bin T L. Yani iki yüz euro düşünebilirsiniz. dört yüz euro, sekiz yüz euro sadece uçağa. Yani ben sekiz yüz eurodan aşağı uçağa veremedim. Uçak parası. Bakın şuraya tatil yükünü varsayalım. sekiz yüz euro. E, tatilde de sorun yani e, böyle e, eski gurbetçiler on bin T L, on bin euro harcıyor. Biz o kadar harcayamayacağız yani. Yani iki bin üç bin arası harcanıyor. Hadi ben iki bin iki yüz dedik. Yani burada artı üç bin bölü on iki diyeceğiz. Neden on iki diyeceğiz? E çünkü ay başına ne kadar düşüyor maaşınıza? Şuraya da hemen ekleme yapıyorum. Yani tatil, tatilin yükü diyorum. Yükü. Tatilin yükü. iki yüz elli. Tekrar toplam dersek. Toplam dersek.
Bu artı bu. İki kişi yaşıyorsan karı koca ve hanımın çalışmadığını varsayıyorum. Yani bir kere de senede gittin üç bin iki yüz yirmi dört gibi bir e, rakam e, tutacak. Tabii ben şu anda şirket üzerinden bir araç kullanıyorum. Patronuma teşekkür ederim yani. E, onun kirası da yüz doksan. E, mesela bu yaz ayında fazla harcamışız. Yani bin iki yüz de oradan düştüğünü varsayıyorum ama yüz doksan euro da araç kirası veriyorum. Yani yakıtı biraz abarttık. Gezdik Ağustos ayı diye. E, ama öyle para biriktirme, yani ben geldim buraya araba alırım, onu yaparım, bunu yaparım yok. Buraya yaşamak için geleceksin geleceksen. Ben yaş- yaşamak için gelmedim. Para biriktirmek için geldim. Ve bu yüzden de patronumla konuştum. Allah nasip ederse Ocak ayından önce Türkiye'de olacağım. Şimdi diyeceksiniz ki gelme gelme. Gelmek e, yani para zaten yok. Yaşamak için burada kalamam. Ama yaşama deyince yeme içme değil. Benim için yaşama doğası, manzarası. Şimdi diyeceksin ki buraya yeşillik. Ya Münih beni dümdüz bir yer. Yani e, manzara yok. Yani bir yeri görmüyorsun. Ağaç, nem, rutubet, bataklık yani. E, tamam yeşillik var. O e, nem seni rahatsız ediyor. Her gün ısırıyor. Yani her gün nem ve çok soğuk bir yer. E, yazın sıcak. Yazın bir iki ay yaz görüyorsun. Ondan sonra hep soğuk. Yağmur. Gaziantep'ten örnek vereyim. Gaziantep senede yani üç yüz gün güneş görüyor ortalama. E, Münih yüz elli gün görüyor. Yarı yarıya fark ediyor. Burada D vitamini eksikliği o bu çıkıyor. Yani e, güzel yanları var işte, bu iş konusunda iyisin, işte stabil yaşarsın. Türkiye'de bunun çoğunu yapamazsın. Neden? Toptan alışveriş yapman gerekir. Evet, şimdi ben kendim için konuşuyorum. Türkiye'de e, bu yaptıklarımı, mesela burada yaptıklarımı e, hızlı yapamam. Ama şu, şu şekilde yaparım. Toptan alışveriş yaparım. Toptan alırım her şeyimi. E, oradan yüzde otuz, yüzde kırk e, tasarruf ederekten e, ve aynı kaliteyi yakalayabiliyorum. Tamam işte iş dengesiz, o dengesiz, bu dengesiz. Bunu kabul ediyorum. Türkiye'de yaşamak kolay değil. Ama asgari ücretle çalışan bir insan değiliz. Ben kendime göre konuşuyorum. Yani biz mühendisiz. Ee, ortalama yani iyi bir mühendis. Yani İstanbul tarafında yetmiş, seksen, altmış ama doğu taraflarında kırk beş, elli, at, yani altmış maksimum. İyi bir mühendisten bahsediyorum. Alabileceğimiz maaşlar bu. Bu da bizi Almanya'da iki katı, yani yüz yirmi, şu anda üç bin euro olsa yüz on falan yapar. Yarısını alsak aynı şartları Türkiye'de zaten karşılıyoruz. Yani yakalıyoruz. Bu konuda bir sıkıntı yok. Benim tercihim yani Türkiye'den yana artık. Orada mücadelemi vereceğim. Ee, belki benim için daha iyi olabilirdi parası olarak. E, patronumla gerçekten her şeyi açık açık konuşuyoruz. Dil yok bende. Yani Almancayı çok ilerletemedim. Çünkü e, burada çizime yani odaklı kendimi verdim ve memnun da patronum. Ama daha iyi olabilirdi. Yani nereye kadar gidebilirdi? E, dört bin beş yüz nete kadar gidebilirdim. Ama Almancayı geliştirdiğim zaman olacaktı bu. Bu da zaten hiç kimse kimseye kandırmasın. Yani kursa gidip gelenler dahil şantiye gittiği zaman konuşamıyorlar. İngilizcesi olan biraz götürüyor. Ee, yani onun içinde kalmak istemedim yani. Çünkü Münih çok pahalı bir yer. Ee, kalmak istemedim. Ee, o yüzden e, dönüyorum. Ee, yani pişman değilim. Ee, patronuma da teklifte bulundum. Yani çalışmak isterse uzaktan, yani Türkiye'den doğru da çalışmaya çalışacağız. Vergi dairesiyle de görüşüyorum. Olursa, nasip, nasipse.
Ee, ama patronum çok iyi. Yani o konuda teşekkür ederim. Yani çünkü kötü bir maaş vermiyor. E, ofistekilere de. Ha çok üst düzey de vermiyor. Çünkü ofisin şeyine göre, yani kapasitesine göre. E, çünkü dört beş yıllık büyük bir ofis olmuş kendisi. Dil olsa işte dediğim gibi dört bin beş yüz beş bin netlere kadar gidebiliriz. Ama dil olmadan da e, katkım var mı? Var. Ama hep bir eksiklik oluyor mu? Oluyor. Çünkü projeyi yürütmek, işte terminlere katılmak, yani toplantılara katılmak, hızlı ilerletmek, buna erişmek gerçekten e, samimi söylüyorum. E, yani yedi sekiz yılını alır bir insanın. Yani eğer her gün Almanca çalışsa belki üç yılda tamamlar. Öyle bir çalışma olmaz. Yani e, sıkılır insan. Ya çalışmayacak, sadece Almanca ile uğraşacak. O zaman olur. Çünkü e, kafan dolu oluyor. İşte ay başını düşün, işte şunu öde, bunu öde, Türkiye'deki dertlerini düşün, borçlarını düşün. İşten yorgun gelmişsin, gezmek istiyorsun, onu yapmak istiyorsun, bunu yapmak istiyorsun vesaire vesaire. Yani kolay değil. Artıları eksilerini iyi düşünmek lazım. E, kime tavsiye ederim? Karı koca böyle e, karısı da çalışacaksa, karı koca geldikleri zaman e, bir maaş yerlerse bir maaş onlara Türkiye'den e, hızlı bir şekilde ev daldırır, araba daldırır. Türkiye'de yatırımlarını hızlı yaparlar. Bu tarafta çok fazla yatırım yapabileceklerini sanmıyorum yani. E, Türkiye tarafında yapabilirler. Almanya kötü değil ama çok da iyi değil yani. Değer mi? Değmez mi? Bu kişiye, kişiye bağlı. Ama şimdi pazar günü hiçbir yer açık değil büfeler dışında. E, hafta içi de sekize kadar açık her yer. E, sekizden sonra bildiğin zifiri bir karanlık, sessizlik, sanki dünyanın sonu gelmiş. E, sabah kalkıyorsun Guten Morgen, akşam Guten Abend, işte Schönen Abend deyip eve gidiyorsun. Bu kadar. Çalışma deyince gerçekten de çalışma yani. Türkiye'de biz esnek çalışıyoruz. Burada çalışma gerçekten çalışma. Çünkü bizim ofise girerken şeye basıyoruz, yani dongle'ımız var, şey var. E, Timas dediğimiz yani saati takip eden sistem var. Sigara içmeye çıkarsın. Molaya çıkarsın. Diyelim ki bir saat molaya çıktın. Akşam onu tamamlamak zorundasın. E, altıya beşte çıkacaksan altıda çıkıyorsun. Yine mesai yaptın. Hani Türkiye'deki mantığa dönüyor yani. E, yani ister istemez bir saatin üstünde molaya da çıkabiliyorsun. E, işin var. Bas git, onu tamamlamak için tekrar mesai yapacaksın. Yani sistem gene Türkiye'deki sisteme hani fazla çalışmaya dönüyormuş gibi oluyor yani. Ama çalışma çok ağır e, projeler çünkü. Türkiye gibi rahat değil. E, detaylandırman gerekiyor. Müşteriler bilinçli. Yani standartları biliyor. Şu standardın şu maddesine göre hesabı yaptın mı? Bu standarda göre yaptın mı deyip sonradan paranı da kesebilir. Hata yapmaman gerekiyor. Yani buradaki çalışma gerçekten proje sektöründe çok ağır yani. Türkiye'deki çoğu arkadaşı iddia ediyorum. Benim şu an çalıştığım ofise getireyim. Yani e, onuncu şey iki ay sonra kafa kaşımaya başlarlar. iki ay sonra kafa karışmaya başlarlar. İşin zorluğu e, tabii ki var yani. Kolay bir iş değil. Yani herkesin yapabileceği bir iş değil. Çünkü e, Almanya'da bile e, ofiste çalışabilecek kişiler bulamıyor patron. E, Türkiye'den de getirmeye çalışıyor. Onları da çok, çok C V'ler geldi. İlan verdim. Verdik yani. Gerçekten e, yapabile, yapabilecek arkadaş çok az yani. Çünkü zor. Yani şaft var. İşte o şaftın içini yerleştirmeye çalışıyorsun.
E, mimar dar göndermiş olmuyor. Tekrar o mimara gönderiyorsun. Mimar tekrar cevap gelmesi uzun sürüyor. Sen orada farklı bir şeyler yapmak zorundasın. Projeyi e, yürütmek zorundasın. Süresi var. Yani e, kolay değil. Ben samimiyeten bu videoyu sayın meslektaşlarıma gerçekten hani buraya gelmeyi düşünenler için faydalı olmasını diliyorum. Tarafsız konuşuyorum. E, iki kişi yani çalışacak şekilde gelirlerse çok hızlı ilerler. Tek olmuyor. Benim gibiyseniz olmuyor. Tamam, e, eşim çalışabilir ama e, temizlik işinde o işte bu işte o da olmuyor. Yani belli bir yere kadar dayanabiliyorsun. E, yani e, gurbet kolay değil. Yaşamadan kimse bilemez. E, yani o gurbetçilere çok zengin sanmayın gerçekten. Ben şimdi buraya geldim ve bunları gördüm. Yani bir gurbetçi geldiğinde gerçekten saygı duyarım artık Türkiye'ye. Onları e, Türkiye'de hep şöyle bakılıyor. Çok para kazanan hemen işte fiyatı yüksek gösterelim, işte para kazanalım ya da hesabı onlara ısmarlatalım. Yani yok öyle. Hani şöyle bir laf kullanacağım. Buranın ekmeği yenmez. Yani burada çalışanın desem bu yanlış anlaşılmasın, o manada değil. Gerçekten o parayı e, çok çalışarak kazandığı için kıyamazsın onun parasını yemeye. Yani o şekilde. E, yeme içme e, konusu da pahalı. İşte döner, e, ayran on iki. Yani tabii ucuz yerlerde var da şöyle et döner yiyip desen e, ideal bir yerde on iki eurodan aşağı yiyemiyorsun. Tabii Türkiye'nin de bu enflasyon ve fırsatçı insanların yüzünden Avrupa şu an cazip gözüküyor ama e, değecek mi değmeyecek mi bunu iyi düşünmek lazım. Çocuğu olanlar özellikle eğitimini e, burada tamamlamasını istiyorsa bu da avantajlı. Yani kişiden kişiye değişir bunun avantajı. Samimiyetin gölgesinde hiçbir kalp üşümez. Var olun, sağ olun diyorum.